Instagram'da gezinirken şöyle bir posta rastladım. Ne zamandan beri zaten bir kulaklık stand almayı düşünüyordum. Ancak işte Corsair'in şöyle 830 liraya her seferinde baktığımda önüme çıktığından dolayı vazgeçiyordum. Sonra baktım birinden gaza geldim. Böyle bir stand yapmış arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten ekranda. Dedim ki adam bunu yaptıysa anasını satayım, ben de bedavaya getiririm bunu dedim. Düşündüm taşındım nasıl yapabilirim diye. İnternette ilk başta yalan yok bir araştırdım fiyatları. Şöyle görebileceğiniz üzere. İlk site BOS iletişimi, BIOS iletişimi bilmiyorum işte. Burada baktım 1700-1500 liralar falan böyle. Corsair'in, Asus'un. Diğer sitelere baktım 1500 lira yine. Yavaş yavaş fiyat düştü 950 lira. Ardından 950'den 760 lira düşmüş bir tane. Dedim ki bu böyle olmayacak. Babamın mesleğini bilen biliyordur zaten. Benim babam CNC torna makinesinde çalışıyor. Gittim babamdan rica ettim. Dedim ki baba boş vakitlerinde bir tane bana bu resmi göstererek yapar mısın dedim. Sağ olsun şimdiki izleyeceğiniz şekilde bir tepki vererek bir hediye geldi bana. Yani acelesi yoktu açıkçası. Hani kulaklığı zaten normal monitöre takıyordum. Şimdi ise size bir videoyu göstereyim. Şimdi odanın dağınık olmasına bakmayın. Geldiğim gibi direkt olarak şunu gördüm. Yani bayağı bildiğiniz kavgaya gider gibi <laughs> şöyle bir şeyle karşılaştım. Aradan bir yaklaşık bir aya yakın bir süre geçmiştir bu arada. Hakikaten de ağır, şaka değil. Bu arada dağınık dağınık bırakmak zorundayım. Hani bırakmak zorundayım derken her sabah erken çıktığım için bayağı da bir ağır. Şaka değil yani bu. Bu arada bilgisayar hep böyle kalıyor. Hani açık değil yani, kurgu falan değil bu video. Hep açık kalıyor genel olarak. Şimdi babama <laughs> verdiğim tepkiyi bir görün abi. Şimdi yatağım dağınık. Hani açık böyle biraz, kusura bakmayın. Şimdi babam böyle bir şey getirmiş. Bayağı ben bununla kavga giderim. Şimdi zaten ben bunun videosunu çekerim. Şimdi babama gidip bir <laughs> tepki vermem lazım. Bir dakika. Babam arka balkonda şu an. Evde sigara içmenin yasak olduğu bilindiği için. Baba ben bununla kavga gidiyorum ha. Haberin olsun.
Beğenmediğim.
<laughs> Baba <laughs> daha garip bir şey bekledim. Hani çok şey olmuş ya. Hani beklediğimden bayağı iyi olmuş bu yalnız. Beğenmedim mi diyorsun da.
Beğenmedimse değiştirelim.
Boyamışsın herhalde sen bunu. Bir dakika ben şunu bir şöyle bakayım.
Boyadım. Astar attım onu.
Yani ben babamı sık boğaz etmemeye çalıştım. Bunu bir daha ben açıkçası beleşe getirmeye çalıştım. Babamın mesleğini zaten az önce söyledim. Babam CNC torna makinesi çalışıyor. Babamın bir makinesi var. Şimdi onun videosunu koyarım, böyle tonluk makineler.
Hani böyle bir şeyle bugün karşılaşınca bayağı bir şaşırdım. Aradan bir söyleyelim ama bir 20-25 gün veya bir ay geçmişler herhalde, değil mi?
Evet, anca boş vaktim oldu.
Yani millet durgun da bazı piyasalarda mecburen bir hareketlilik oluyor. Babamlar da biraz yurt dışında çalıştığı mallar olduğu için. Yani Allah nazarlardan korusun ama ben babamı her gün göremiyorum yani, öyle de bir şey var. Şimdi ben bunu bir gideyim tekrardan koyayım standa. Ya biliyorsunuz bir bilgisayar topladım zaten. Bilgisayarım burada. Kavgaya gideceğim ben. <laughs> Abi çıldırıyorum ya. Şöyle de koyarım aslında. De şimdi çizer mizler iyi böyle abi. Bir koltuğum kaldı. Bir tane bir koltuk sponsoru yok mu ya? Abi 10 numara oldu ya. Bedavaya getirdim lan işte, o kadar mutluyum ki anlatamam size yani. İlk başta bir şuraya koyacaktım. Vazgeçtim. Burada duruyor. Yani gördüğünüz üzere bayağı bildiğiniz bu şekilde. Çıkışını da böyle yapmış olayım. Daha da alacağım şeyler illa olacak. Hani abone olup takip etmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Çünkü 1000 abone olmak gibi bir hedefim var. Üçüncü kez söylüyorum. Dağınık olduğu için kusura bakmayın. Hani haline de toplamadım. Yani sabah 6-7 gibi yatacağım için. Çünkü bugün cuma. Hani birazdan çekip atarım ben bu videoyu. Neyse hadi ben gittim. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
You know, this right here forever. No surrender, it's forever. You know, this right here forever.